Nar, yüzyıllardan beri pek çok kültürde güç, kuvvet ve üretkenliğin sembolü olarak kabul edilmiş bir meyvedir. Anadolu kültürü de dahil olmak üzere, birçok farklı topluluk narı doğurganlık, bereket ve yaşamın sembolü olarak görmüştür. Nar ağaçları, ilahi bir varlık gibi saygı gösterilen kutsal ağaçlar arasında yer alır ve bu ağaçları kesenler genellikle ağır cezalarla karşılaşmıştır. İslam kültüründe de cennet meyvesi olarak anılan nar, sadece estetik ve sembolik anlamda değil, sağlık açısından da eşsiz faydalar sunmaktadır. Nar, sağlık üzerinde bir dizi olumlu etkiye sahip olan, vitamin ve mineral açısından zengin bir meyvedir. Özellikle A, C ve E vitaminleri ile birlikte potasyum, demir ve folik asit gibi önemli mineraller içerir. Bu bileşenler, bağışıklık sistemini güçlendirirken, hücresel onarıma yardımcı olur ve genel enerji seviyelerini artırır. Nar, çok güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Bu özelliği sayesinde vücuttaki serbest radikallerle mücadele edip hücrelerin hasar görmesini engelleyerek yaşlanma sürecini geciktirir. Narın sağlığa sağladığı faydalardan biri, tansiyonu dengeleme yeteneğidir. Yüksek kan basıncına sahip olan bireylerin düzenli olarak nar suyu tüketmeleri, sistolik ve diastolik tansiyon değerlerinde belirgin bir düşüşe yol açabilmektedir. Bir araştırmada, yüksek tansiyonu olan denekler günde yüz elli mililitre nar suyu tükettiğinde, iki haftanın sonunda tansiyonlarında önemli bir azalma gözlemlenmiştir. Ancak tansiyon ilaçları kullananların, nar suyu tüketmeden önce mutlaka doktora danışması önerilmektedir. Zira bazı ilaçlarla etkileşime girmesi muhtemeldir. Eklem romatizması gibi iltihaplı hastalıklar için de narın faydaları saymakla bitmez. Nar, iltihap önleyici flavonoidler ve antioksidanlar içermesi sayesinde romatizma gibi durumların doğal tedavisinde kullanılabilir. Yapılan çalışmalar, narın eklem sağlığını desteklendiğini ve ağrıları azaltma potansiyeline sahip olduğunu göstermektedir. Bu sayede özellikle yaşlı bireylerde, eklem tutukluğu ve ağrı şikayetleri minimuma indirilebilir. Kalp sağlığı konusunda da nar, önemli bir müttefik olarak karşımıza çıkar. Araştırmalar, narın kolesterol seviyelerini düşürdüğünü ve kan damarlarında plak oluşumunu önleyerek kalp sağlığını desteklendiğini göstermektedir. En az üç ay boyunca günde bir bardak taze sıkılmış nar suyu tüketmek, kalp sağlığında gözle görülür bir iyileşme sağlayabilir. Hafıza ve bilişsel fonksiyonlar üzerinde de yararlı etkileri bulunan nar, Alzheimer başta olmak üzere zihinsel hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Narın çekirdeği ve suyu, polifenollerden zengin olduğu için hafıza kaybını önleme potansiyeline sahiptir. Bir çalışmada, nar suyu içen yaşlı bireyler, verbal ve görsel bellek alanlarında belirgin iyileşmeler göstermiştir. Bu da, narın zihinsel aktiviteyi artırma konusunda etkili olduğunu kanıtlamaktadır.
Narın sindirim sistemi üzerindeki pozitif etkileri de oldukça dikkat çekicidir. Zengin posa içeriği sayesinde, sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Günlük yirmi yirmi beş gram posa alımının önemine vurgu yapılırken, bir kase narın ortalama yedi gram posa içerdiği göz önünde bulundurulduğunda, düzenli nar tüketimi kabızlık ve şişkinlik gibi sindirim sorunlarının önüne geçebilir. Ayrıca, yüksek posa içeriği sayesinde tokluk hissini uzatır, bu durum diyet uygulayan bireyler için de faydalıdır. Narın zararları söz konusu olduğunda ise dikkatli olmak önemlidir. Nar suyu, bazı hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle, tansiyon ilaçları ya da diğer reçeteli ilaçları kullanan bireylerin, nar suyu tüketimi öncesinde doktorlarıyla konuşmaları hayati önem taşır. Narın şeker oranı, diğer meyvelere kıyasla daha yüksek olduğundan, diyabet veya obezite hastalığı olan bireylerin dikkatli bir şekilde tüketmesi önerilir. Aksi takdirde, yüksek şeker seviyeleri, kan şekerinin yükselmesine yol açabilir. Ayrıca, aşırı nar suyu tüketiminin bazı kişilerde gaz ve şişkinlik sorunlarına neden olabileceği bilinmektedir. Bu nedenle, nar tüketiminde dengeli bir yaklaşım benimsemek, sindirim sağlığını destekleyici bir etki yaratırken olumsuz yan etkilerin önüne geçebilir. Özellikle çocuklarda ve yetişkinlerde fazla nar suyu tüketimi, midede rahatsızlık yaratabilir. Nar kabuğunun da sağlık açısından sayısız faydası bulunmaktadır. Nar kabuğu, genellikle taneleri ve suyu kadar bol miktarda besin maddesi sunar. Ancak doğrudan yenilmesi pek yaygın değildir. Bu nedenle nar kabuğu çayı hazırlamak daha etkili bir yol olarak öne çıkar. Kaynama noktasına yakın bir suyun içerisine nar kabukları eklenerek beş dakika bekletildiğinde, aromatik ve sağlıklı bir çay elde edilir. Bu çaya, tarçın veya karanfil gibi baharatlar eklenerek lezzet ve sağlık faydaları artırılabilir. Nar kabuğu çayının sağlık üzerindeki faydaları arasında grip ve soğuk algınlığından korunma, sindirim sisteminin düzenlenmesi ve kolesterol seviyelerinin dengelenmesi sayılabilir. Ancak, sağlık sorunları olan bireylerin nar kabuğu çayı tüketmeye başlamadan önce mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmaları önemlidir. Sonuç olarak, nar besleyici ve şifalı bir meyve olarak, hem lezzeti hem de sağlık faydalarıyla dikkat çeker. Vitamin ve mineral zenginliği, güçlü antioksidan özellikleri, tansiyon dengeleme, kalp sağlığını koruma, sindirim sistemi düzenleme gibi birçok olumlu etkiye sahip olmasıyla nar, günlük beslenme düzeninde düzenli olarak yer alması gereken bir meyvedir. Bununla birlikte, narın faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için tüketim miktarına dikkat etmek ve özellikle sağlık sorunları olan bireylerin doktor önerilerine riayet etmeleri önemlidir. Ayrıca, narı diyetinize dahil etmek için çeşitli yollar bulabilirsiniz. Taze nar tüketmek, smoothie'lerde kullanmak ya da salatalara eklemek bunlardan bazılarıdır.
Nar suyu, bu meyvenin sunduğu vitamin ve minerallerin en yoğun halde bulunmasını sağlar. Bir bardak taze sıkılmış nar suyu, günlük C vitamini ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmi beşini karşılar. Bu vitamin, bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve cilt sağlığının korunmasına yardımcı olur. Aynı zamanda, C vitamini cildin elastikiyetini artırarak daha genç bir görünüm sağlar ve yaşla birlikte oluşan cilt çizgilerini azaltmaya yardımcı olur. Narın sunduğu pek çok faydayı en iyi şekilde değerlendirmek için, çeşitli tarifler ve yöntemlerle günlük beslenme düzenine dahil etmek en iyi seçenek olacaktır. Nar, salatalardan smoothie'lere, tatlılardan ana yemeklere kadar birçok alanda kullanılabilir. Böylece hem sağlığınızı korur hem de narın eşsiz lezzetinin tadını çıkarabilirsiniz. En nihayetinde, nar sadece beslenmenin bir parçası değil, aynı zamanda sağlıklı ve kaliteli bir yaşam sürdürmenin de anahtarıdır.